Herkese selamlar arkadaşlar, ben Ozan. Bugün yeni bir tamir videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün Asus'un on yedi inçlik bir cihazı var. Bunu onaracağız. Eski bir cihaz bu ama zamanın ötesinde güzel bir cihaz. Bunu kullanıcı başka bir servise götürüyor ama bıraktırmıyor, cihazı söktürmüyor. İşte bu cihazı yaptıralım diyor. Makine eski olduğu için oradaki teknik servis arkadaş da bu makineye değmez, sana yeni bir cihaz satalım diyor. Kullanıcı bu cihazın çok değerli ve önemli olduğunu söylüyor. Bunun mutlaka tamir edilmesi gerektiğini rica ediyor ama maalesef oradaki servis arkadaşlar bunun tamirini yapmıyor. Biz bugün bu cihazın onarımını yapacağız. Cihazı ilk defa biz söktük. Arızasını beraber bulacağız. Doğaçlama bir onarım olacak. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle kameramıza odaklayalım. Ben de eldivenlerimi giyeyim bir yandan. Bu güzel bir cihaz arkadaşlar. Asus'un değerli cihazlarından on yedi inçlik bir cihaz. Ekranı oldukça büyük. Kullanıcı özellikle verilerim gidecek mi dedi. Verilerinizde bir işiniz yok. S S D'si var zaten müşterinin. Verileriniz onun içinde kalacak. İsterseniz verilerinizi size verebiliriz dedi. Ve hard disk söküp kullanıcıya verdik. O şekilde onarımı alacağız. Arkadaşlar bu cihazımız bize tetik almıyor şikayetiyle geldi. Güç kaynağına bağladığımızda herhangi bir tepki yok. Hiçbir amper çekmiyor. Şöyle bağladığımda basıyorum, çekiyorum. Herhangi bir tepki yok arkadaşlar. Bunlar genelde öyle zor arızalar bulundurmuyor. Bu cihazlarda işlemcimiz tümleşik, yani ekran kartı tümleşik, işlemci de tümleşik. İlk çıkan işlemci tümleşik jenerasyonlardan. Beraber bakalım bakalım neyi var neyi yok. Beraber görelim. Evet arkadaşlar, bu bizim ekran kartımız. Bakımları da yeni yapılmış, temiz duruyor cihaz. Bu bizim ekran kartımız, bu bizim işlemcimiz, bu ise bizim e, anakart chipsetimiz. E, U S B'leri kontrol eder, ekrana görüntü vermeyi sağlar. İşlemcimiz aynı şekilde e, işlemci frekanslarını düzenleyerek işlemcinin çalışmasına sebebiyet verir. Bu küçük bir işlemcimiz var arkadaşlar. Çünkü çok performanslı bir cihaz değil. Şimdi ben test RAM'i falan taktım. Ee, ama bu cihazda sekiz gigabayt RAM vardı. Ekran kartımız var. Görüntü gelmeme şikayetleri bu ekran kartından olabiliyor. Ama şimdilik öyle bir durumumuz yok. Şimdilik sorunumuz çok çok farklı. dokuz bin serisi ekran kartı varmış. Zamanında üç bin chipsetler yerine dokuz bin chipset takıyorduk. Teknik servis arkadaşlarımız bilir. Eğer uygun fiyatlı isterse kullanıcı ekran kartını düşürebiliyorduk. Evet, bu cihazda arkadaşlar ilk bakacağımız yer, bakalım on dokuz volt amper olarak akmıyor ama V C C'mizde vesaire bir kısa devre var mı? Hemen burada üç beş volt entegremiz var. Onun hemen ohmajlarına bakalım.
Bir taraf üç, bir taraf beş volt ohmaj vermesi gerekiyor. Herhangi bir kısa devremiz burada gözükmüyor. Aynı şekilde diğer hattımıza baktığımızda da burada da bir kısa devremiz gözükmüyor. Yani üç ve beş volt hattımızda herhangi bir sorun yok. V C C'mize bakalım. BIOS'umuzun sekizinci bacağı. Onda da bir sorun olduğunu düşünmüyorum ama. Tam I O'nun yanında. Genelde arkadaşlar bunlar da birkaç kere başıma geldi. Buradaki I O da bozuluyor. Ondan kaynaklı da e, V C C hattı kısa devreye düşebiliyor. Ama şimdi öyle bir durum yok. Basit bir arızamız var muhtemelen arkadaşlar. Şu RAM'imizi çıkartalım. Şurayı bir çıkaralım. Yani ben burada birazcık giriş MOSFET'in olduğu yerde bir sarımtıraklık gördüm. Sanki biri patlak. Arkadaşlar bu bizim D C hattımız. D C'miz buradan giriyor. Hop, buradaki giriş MOSFET'ine geliyor. Bakalım giriş MOSFET'i. Evet, giriş MOSFET'imiz kısa devre arkadaşlar. Burada bir patlağımız var. Burası eksimiz, burası artı kısmımız. Burada bir kısa devremiz var. Hemen alalım. Dikkatli bir şekilde şu bandı almamız lazım yanmaması için. Mübarek eskiden çok güçlü bantlar kullanıyorlardı. Şimdi daha kalitesizleşti cihazlar. Evet, aldık. Şöyle bir dışarıda kontrollerini sağlayalım beraber. Yes. Kesin bozuk MOSFET'imiz. Şimdi P Q yüz bir diye geçiyormuş bu. Hemen ben bir şemada arattırayım. P Q yüz bir. Çünkü üstünde bayağı sarımtıraklık var. Bunu siz de görmeniz gerekiyor. Şöyle yapalım. Arkadaşlar P Q yüz bir bizim hemen şu tarafta kalıyor.
Bakın bu Win dediği on dokuz volt hattın girdiği yer. Fazla mı gittik? Evet, fazla gittik. Buradan ikinci MOSFET'e gidiyor. Buradan da hemen sağ taraftaki şarj entegresine gidiyor. Şarj entegresi de I S L altı yüz yirmi beş bir A H Z varmış. Bizim bu MOSFET'imiz kırk dört otuz beş L diye geçiyormuş. kırk dört otuz beş L. Güzel. Dendirdin. Şimdi kırk dört otuz beş L. Elimizde mutlaka vardır. kırk dört otuz beş L MOSFET. Muhtemelen P kanallı diye geçiyormuşmuş. iki üç tane gözüküyor. Şuradan bir tane hemen şemasını açayım, sizler de görün. Hop. Evet arkadaşlar, şöyle gö- gösterdiğimizde zaten şuradan göreceksiniz hemen. kırk dört otuz beş L. Şimdi burada MOSFET'leri okurken tabi dikkat etmemiz gereken şeyler var. Ee, burada bizim için e, kanal tipi önemli ve amper önemli. Şimdi burada mesela atıyorum yirmi amper diyorsa biz yirmi amperin altında takamayız. Yukarısında takabiliriz. Burada otuz volt. Ortalama yirmi amperlik MOSFET takmamız bunda yeterli olacaktır. Zaten bak burada diyor drain'ın akımı diyor. Drain surge arasındaki gerilim, gate surge arasındaki gerilim, drain akımı, surge'un akımı, bunların hepsini detaylı olarak yazmışlar. Okumak isteyen arkadaşlar, elektroniğe meraklı arkadaşlar böyle MOSFET'lerin sinyallerine kadar hepsini bulabilir. B, P kanallı yirmi amperlik bir MOSFET takılsa bu cihaz için yeterli olacaktır. Şimdi biz hemen ne yapıyoruz? Hemen MOSFET bakıyoruz. P kanalı yirmi amper. Minimum yirmi amper. Bakalım bakalım. Dın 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 dın. MOSFET'ler neredeydi?
Elimde hiç yirmi amper hazırda kalmamış. Burada anakartlardan bakacağız. Bu P kanallar genelde Lenovo G serilerinde çok fazla olabiliyor. Baka baka gideceğiz. Şöyle elime birkaç tane anakart alayım. Şöyle sizinle birlikte hemen bakalım. Bu H P'nin bir cihazı. Bunun yeni nesil sayılır. Bunda olmaz. Artık yerlerini biliyoruz. Bu cihaz eski nesil. Bu cihaz olabilir mi? P kanal yirmi amper. kırk dört sıfır elliler vardı Lenovo G serilerinde de o elime çabuk gelir diye baktım ama gelmedi. Hep de almışız üzerinden ya. Lenovo G serisi. Evet, şöyle birkaç tane kart aldım önüme. Hop. Bu da hiçbir tümleşik işlemcili hiç P kanallı MOSFET varmış gibi durmuyor. Yine burada bakalım. Doğaçlama video olunca böyle hazırlıksız yakalanıyorsunuz işte. Bakalım bu neymiş. Şöyle hızlıca aratayım. Nikos'unmuş bu. Muhtemelen en kanallı ama yine bir bakalım. P yirmi E V G. P kanalı buldum valla.
Vallahi aynısı herhalde. Nikos mu da? Yok, bu Nikos değil. Ama bir tane buldum. Arkadaşlar P iki bin üç buldum. P bakayım bir önce bir sağlam mı ona göre açayım şemasını size de göstereyim. Evet, kısa yok. Dry Search açık. Hmm, yani açık derken kapalı. Diğer tabirle açık. P iki bin üç E B G Bıp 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 bıp. Arkadaşlar hemen açıyorum şemasını. Sizlere de gösteriyorum. Şöyle hemen bir D A C almam lazım böyle hızlıca göstermem için kamera geçişlerini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o ara bulduğum MOSFET bu. Bakın burada diyor. Aynı şekilde otuz volt P kanalda ortalama yirmi amper. Bu şekilde bunu hemen aktarımını gerçekleştirelim. Müşterimize böyle hızlı bir şekilde çözüm sağlayalım. Dın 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 dın. Burada anakarttan sökme işlemi devam ediyor. Arkadaşlar şu eski kartların sağlamlığı benim o kadar çok hoşuma gidiyor ki. Gerçekten de yeni nesil kartlar çok çok kötü. Kurşunu lehime çevirdik. Hemen montajımızı yapalım. İnşallah başka sorun çıkmaz. Şimdi bu cihaza daha fiyat vermedim. Doğaçlama yaptığımız için. Zaten arkadaşlar bizim biz şimdi arıza tespit ücreti uyguluyoruz. Bunun için de tüm esnaf odası, ticaret odası vesaire hepsinin izinleri alındı zaten Türkiye geneli.
Ama arkadaşlar diyor ki fiyat var önceden. Bakın arıza tespit yaparken gördüğünüz gibi sizler de görüyorsunuz, kullanıcılar bunu izliyorsa. Arıza tespit demek cihazın onarımının dörtte üçünü onarmak demek. Yani birlik bir alan kalıyor. O da son testleri için. Biz cihazı onarmaya alıyoruz. Sonrasında fiyat verebiliyoruz. Müşteri istemezse cihazı eski haline getirebiliyoruz. Böyle kaba taslak cihazı ölçerek arıza tespiti yapılmaz. Çünkü bu sefer biz fiyat veririz. Giriş MOSFET arızalıdır. Ona göre birinci basamak bir fiyat veririz. Sonrasında üç beş volt ısınır, işlemci ısınır, RAM ısınır. Onları yaparız. Bu sefer ekran arızalı çıkar. O yüzden üç dört kere müşteriyi arayıp fiyat verirsek itibar bu düşüyor. O yüzden arıza tespiti yapmadan fiyat vermemiz mümkün değil. Şimdi ben bu cihazın çalışıp çalışmayacağını bilmiyorum. Yani arıza tespit fiyatı ücreti almamak, cihaza şu an bakımlarını yapıp toplamak, test etmeden toplamak gibi bir şey yani. O yüzden arıza tespit arkadaşlar zorunludur. Arıza tespit yapmadan kimseye fiyat veremiyoruz. Bu şekilde. Şu bandı ben unutmadan şöyle şuraya geri takayım fabrikasyon. Testeremi de şöyle şuraya bırakayım. Hemen bir kabataslak ölçümlerimize bakalım. Bir kısamız yok. Batarya ve ikinci, birinci MOSFET, ikinci MOSFET'imiz açık. Herhangi bir şarj hattında kısamız var mı ona bakalım. Yok. Güzel. Burada bir onluk direncimiz var. Bu şekilde. Biraz soğusun. Hemen test edelim. Şimdi şunu da bağlayalım. Cihazımız amper çekti. Güzel. Şimdi hatta şöyle yapalım. Şöyle. Masayı direkt görün. Ampermetreyi de görün. BIOS pini takıyorum. Bu bizim U S B testerımız. Yani caps lock yakıyormuş gibi düşünün. Klavye, U S B klavye takılmış gibi. Eğer makine açıyorsa bu ötüyor ya da üzerindeki ışık yanıyor. Biz üzerine şöyle küçük bir buzzer taktığımız için otomatikman şu ışık yanıyor. Hop. Bunu buraya taktık. Bunu buraya taktık.
<laughs> Taktık. İlk tetik yallah verdik. Çok güzel. Amperimiz mükemmel. Amperi gördünüz. Hemen yukarıdaki kameraya girelim bakalım bu küçük zımbırtı ötecek mi? Ötmesi lazım ki. Basit onarım. Yani sadece şuymuş. Cihazımız açtı. Şimdi kapatıp açacağım. Çünkü biraz önce BIOS pili yani R T C olmadığı için üzerinde bir sıfırlama yaptı. O yüzden geç verdi. Bakalım şimdi açacak mı tekrardan. Basıyorum tetiğe, bastık. Amperimiz direkt yükseldi. Yine buradan küçük bir uyarı sesi bekliyorum. Şu an altı yüzlere düştü nedense. Enteresan. Tekrar bakalım. Bazen RAM falan oynuyor. Yani bu seviyede değildi zaten cihazımız. Başka bir RAM takayım. Test RAM'lerimden takayım. Şöyle şurada. Hemen D D R üç RAM var elimin altında, test RAM'i. Onu şöyle taktık mı? Bu işlem tamam. İndirdin. Amper çok güzel seyrediyor. Ses duydunuz arkadaşlar, açtı cihaz. Çok güzel. Bu cihaz da tamam. Ben bunun bakımlarını yaparım. Öncesinde bir fiyat veririz tabii ki. Ona göre ilerleriz arkadaşlar. Şimdi küçük küçücük MOSFET'imiz cihazın açılmamasına neden oluyormuş arkadaşlar. Bu onarım tamam. Geri kalanını zaten biz müşteri arayacağız, fiyat bileceğiz vesaire, bakımlara uğraşacağız. Ee, bundan sonrasını video olarak çekmeye gerek yok. Zor kısmını yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi P kanallı otuz volt, on amper değerinde bir, on, yirmi amper değerinde bir MOSFET değişimi gerçekleştirdik. Cihazımız hali hazırda oldu. Ee, bu tür cihazlar arkadaşlar S S D ile birlikte sekiz gigabayt RAM ile ya da on altı RAM ile birlikte gayet güzel çalışıyor. Bu tür cihazların çöp olması demek kullanıcının yeni bir bilgisayar alması gerek de demek. Yeni bir bilgisayar aldığında da fiyatlar ne yazık ki çok yüksek bantlarda olduğu için Ekonomiye herhangi bir katkı sağlamamış oluyor ödediği K D V dışında müşterimiz. O yüzden bu tür cihazların onarımı her zaman değerlidir. Bu tür cihazlar eğer onarılabiliyorsa, onarılacak, onarılmaya değecek bir cihazsa kesinlikle yapılması taraftarıyım. Yeni nesil cihazların kartları daha kalındır arkadaşlar. Yeni nesil, eski nesil cihazların pardon. Yeni nesillerde böyle değildir. Kurşun lehim kullanmaya başladılar. Kartlar çok esnek. Çok çabuk işlemci bozulabiliyor. Eğer cihazlarınızın, eski cihazlarınızın eli yüzü düzgünse mutlaka bunların onarılması taraftarıyım. Masraflar da öyle yüksek çıkmıyor. Tabii ki yeni nesil cihaz fiyatından daha pahalı tutmuyor. Ama e, ikinci el fiyatlarına bazı durumlarda onların fiyatı yakınlaşabiliyor. Ama dediğimiz gibi hiçbir zaman sıfır cihaz kadar fiyat tutmaz. Bazen işte biz bu tür cihazları yapıyoruz. iki buçuk üç bin liralık onarımları olabiliyor. E, müşteri iki buçuk üç bin lira dediğimiz zaman işte şu çip değişecek dört bin lira masraf dediğimiz zaman aa ben onu beş yüz liraya almıştım diyor ama o zamankinin beş yüz lirasıyla şimdikinin beş yüz lirası aynı değil. O yüzden e, buna yapacağınız masraf boşa değil. Çünkü yeni nesil eli düzgün bir makine aldığınız, alacağınız zaman minimum yirmi yirmi beş liradan başlıyor sıfır ofis bilgisayarları. Bunu göz önünde bulundurarak cihaz alın. Yeni nesil cihazlar her zaman eskilerden iyi değildir. Ee, iyi olan tarafları olduğu zamanlar oluyor, iyi olmayan tarafları olduğu zaman oluyor. O yüzden bu cihazların yapılması taraftarıyım. Bu tür cihazların onarımlarını gerçekleştirerek ekonomiye katkıda bulunursunuz. Şimdi kullanıcımıza arayıp güzel haber vereceğiz ve cihaz kaldığı yerden çalışmaya devam edecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.